Merhaba. Yazılıma başlamak istiyorsun ama hangi alanın sana uygun olduğundan emin değil misin? Bu video serisinde senin için en doğru alanı bulmana yardımcı olacağım. Bugünkü konumuz hepimizin hayatına dokunan ve eğlencenin merkezinde yer alan bir alan: oyun geliştirme. Hepimizin sevdiği bir oyun vardır. Mesela benimki Football Manager. Her ne kadar iki bin yirmi beş serisi çıkmasa da bakalım iki bin yirmi altıda neler bekliyor bizi. Peki hiç buna benzer bir oyunu ben de yapabilir miyim diye düşündün mü? Bugün yazılım dünyasının belki de en eğlenceli alanını keşfedeceğiz. Oyun geliştirme hem büyük bir pazar hem de hayal gücünü kodla birleştirebileceğin bir alan. Bu sektörde kariyer yapmak istiyorsan önce hangi platformda geliştirme yapabileceğini bilmen gerekiyor. Oyun geliştirme üç ana kategoriye ayrılır. Mobil oyun geliştirme, konsol oyun geliştirme ve bilgisayar oyunu geliştirme. Genelde bilgisayar oyunları daha sonra konsollara da çıkıyor. Yani aslında çoğu zaman cross platform bir geliştirme söz konusu. O yüzden hani, e, bilgisayara yaptığım şeyi konsola nasıl şey yapacağım diye düşünmek, e, biraz yersiz oluyor. Genelde hepsi bir arada yani. Peki bir oyun yapmak için hangi araçlara veya bilgilere ihtiyacımız var? Oyun dünyasına adım atmak isteyen herkesin ilk karşılaşacağı şey oyun motorlarıdır. Kısaca oyun motorları fizik, grafik, animasyon, ses ve kullanıcı etkileşimi gibi oyun için gerekli bütün bileşenleri yöneten altyapıdır. Ya bir, e, araç çantası gibi düşünebilirsiniz, alet çantası gibi düşünebilirsiniz. Her şey var içinde. Piyasadaki en popüler oyun motorlarına bakalım. İlk sırada Unity var. Unity dünyada en yaygın kullanılan oyun motorudur. Özellikle bağımsız geliştiriciler ve mobil oyun yapanlar için çok popülerdir. Tek kodla yirmi beş farklı platformda çıktı alabilirsin. Mobil, bilgisayar, konsol, web ve daha fazlası. Asset Store sayesinde karakter, animasyon ve ortam gibi binlerce hazır içeriğe ulaşabilirsin. Geniş topluluk desteği sayesinde yaşadığın sorunlara kolayca çözüm bulabilirsin. Üstelik iki D ya da üç D fark etmeksizin her tür oyunu geliştirebilirsin. Bu motoru kullanırken bilmen gereken dil C Sharp. Zaten yazılıma yeni başlayanların da en çok tercih ettiği dillerden biri olduğu için kaynak bulmakta zorlanmazsın. Unity ile yapılmış bazı popüler oyunlara bakalım.
Genshin Impact, Among Us, Pokemon Go, Call of Duty Mobile ve Hollow Knight. Yani gördüğünüz gibi e, piyasadaki çoğu popüler oyuna, mobil oyuna ya da bilgisayar konsol oyununa e, ev sahipliği yapmış. Yani onların üretim aşamasındaki e, ilk durağı olmuş Unity. Şimdi sırada Unreal Engine var. Epic Games tarafından geliştirilen Unreal Engine, yüksek kaliteli grafiklerin ve e, yüksek standart oyunların kalbi. Hatta kısa filmler ve sinematik projelerde de kullanılıyor. Unreal Engine'in en büyük avantajı pazardaki en iyi görsel kaliteyi sunması. Işıklandırma ve geometri teknolojileri devrim niteliğinde. Kod yazmak istemeyenler için ise Blueprint sistemi bulunuyor. Bu sistem görsel blokları birleştirerek oyun mantığını oluşturulmasını sağlıyor. Yani sürüklüyorsun, gerekli e, input'u, içeriye girdiği yazıyorsun. Ondan sonra birleştiriyorsun o blokları ve istediğin şeyi bu şekilde de kod yazmadan da e, oluşturabiliyorsun. Unreal Engine'de kullanılan dil C plus plus e, ama Blueprint sayesinde yeni başlayanlar da rahatlıkla geliştirme yapabilir. Çünkü C plus plus'ın biraz öğrenme eğrisi dik olduğu için e, bir tık zorlanma durumu olabiliyor. Unreal ile geliştirilen e, popüler oyunlara bakalım. Fortnite, Valorant, P U B G ve e, The Matrix Awakens bulunuyor. Şimdi sıra açık kaynak dünyasının yükselen yıldızında, Godot. Godot tamamen ücretsiz, açık kaynaklı, hafif ve hızlı bir oyun motorudur. Donanımı zayıf bilgisayarlarda bile rahatlıkla çalışır. iki D oyun geliştirme konusunda piyasadaki en güçlü araçlardan biri olarak görülüyor. Unity ile denk tutulduğu kısımlar bile olabiliyor. Yani iki D oyun geliştirme konusunda. üç D tarafında da e, ciddi gelişmeler oldu yeni sürümlerinde Godot'un. E, yani iki D tarafı kadar e, yetenekli görülmüyor ama gelecek güncellemelerde üç D oyun geliştirme konusunda da epey bir yol kat edeceğini düşünüyoruz. E, kaynak tüketimi çok düşük. Bu yüzden hani yeni başlayanlar için ideal. Godot'ta kullanılan dil G D Script. Bu da Python altyapısı olan kişilerce çok rahat kullanılabilecek bir dil. Çünkü sintaks yapısı hemen hemen Python'la eşdeğer. Sade ve anlaşılır bir söz dizimi kullanılmış. Ayrıca G D Script'i kullanmak istemeyenler için de C Sharp desteği var. C Sharp ile de Godot'la çalışabiliyorsunuz.
Godot'la yapılmış bazı oyunlara bakalım. Brotato, Buckshot Roulette ve Usagi Shima diye oyunlarla oyunlar Godot ile yapılmış. Peki oyun motorlarını bilmek oyun yapmak için yeterli mi? Aslında değil. Çünkü oyun geliştirme e, farklı disiplinlerin, farklı meslek gruplarının bir arada çalışıp tek bir ürün çıkarttığı oluşumlar oluyor. O yüzden yazılımcılar, tasarımcılar, sanatçılar, hikaye yazarları, yani hepsi bir arada çalışıp bir oyun üzerinde yoğunlaşıp o oyunu hep beraber çıkartıyorlar. Yani sadece kod yazmakla oyun yapmış olmuyorsun. Ama bu seni korkutmasın. Çünkü e, Türkiye'de de Game Jam'ler yapılıyor. Game Jam etkinlikleri yapılıyor. Bu etkinliklerde aynı senin gibi oyun yapmak isteyen ama belki yazılım tarafı eksik olan, belki müzik konusunda eksik olan, tasarımı iyi olup da başka konularda eksiklik yaşayan kişilerle tanışıp beraber hayalindeki oyunu yapabilirsin. Oralar öyle yerler, öyle etkinlikler e, sağlanıyor yani. Orada sosyalleşip kendine bir network ağı oluşturup ilerideki projelerinde bile o ekiple çalışma imkanın var. Böyle imkanlar var. O yüzden hiç canın sıkılmasın. Peki e, oyun geliştirme alanına girmiş olsanız geliştirmek istediğiniz hayalinizdeki bir oyun var mı? Bunu yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Ben de kimler neler yapmak istiyor görmüş olurum. Hem konuşmuş oluruz. Birbirlerimizin fikirlerini alırız. Güzel olur. Bu videoda bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler.